Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internet kafe simülatörünün üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar klima aldım bir video dışında, o kadar. Bir de para kastım işte. Hiçbir şey yapmadım başka. Klima işte. İstiyorsanız göstereyim. Bakın bomboş. Bakın aynı her şey. Ve arkadaşlar bakın oyun kafe. Arkadaşlar bunu da ta en başta başladığınızda yapıyormuşsunuz. O yüzden aynısını arkadaşlar ben de yaptım. Yani pek bir fark yok. Sadece arkadaşlar koltuk değişik. Evet, sadece koltuk değişik arkadaşlar. Sadece koltuk değişik. Başka bir şey değişik değil. Bu bölüm para kasacağız. Ben bu sefer laptop kurmak istiyorum. Laptop. Laptop. Laptop'tan kalan biraz kalır herhalde. Kalmazsa da yine kasıp oyun makinesi yapacağım. Kuracağım. Zaten kurmalık değil, direkt tek parça olarak satılıyor. Onu da koyuyor işte. Şu gelsin bir yirmi binimiz olsun. Şu gitsin. yirmi binimiz olsun. Yeni bir tane alacağız. Biraz sesini açalım. Oyunun ses düzeyini biraz kısalım. Bunu açalım. Ne oldu be? Ha. Şöyle biraz şunu kasalım. Hadi bakalım. Koruma. Ne yapıyorum be? Hadi hadi hadi. Klimanın derecesine bakın. Biraz soğuyunca bakarım demiştim. Kendi video öncesi söyle. Bir bakalım. Oha, eksi otuz derece klima, sen çalıştığına emin misin kardeşim? Tam şuraya koyacağım da adamlar terlemesin yani. Çünkü terlemeleri normal. Sıcakta terlemeyen ne bileyim ben. Kapıyı da açtım öyle hava gelsin.
Selam. Hı, tamam. O zaman hemen hadi başlayalım. PlayStation'ımızı kurmaya ilk faturamızı, faturalarımızı ödeyelim. Kafe, otel, internet. Ya yirmi bin olmadı ki. Bitti yirmi bin. Oo. Neyse biz parçalarını alalım. Para yetmezse biriktir. Biriktiririz. Abi laptopun ben en iyilerinden alacağım. Ah iki binmiş. Laptopun kendisi pahalıymış. Bari en kötüsünden aldık, ne yapak. Biraz daha mı biriktirsek ya? Bir dakika arkadaşlar. Bayağı pahalıymış bir şeyler. Amcam sen de var güzel bir şey verir misin bana? Laptop. Ve laptopun kendisi. Bir tek masa kaldı ya. Hadi ya. Biraz hızlı hadi. <laughs> Hadi masa kaldı sadece ya. Bak yoksa PlayStation'ı bozarım ha. Bozarım, görürsünüz. Bak kaybolmalarını istemiyorum ya. Hadi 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 hadi. Kas biraz para kas. Şimdi biraz daha rahatlayacağız tabii ki yeni şeyler koydukça. Koyunca da tabii ki de rahatladığımız için daha basit olacak işler. Arkadaşlar bunun V ikisi gelecek. Yani V iki dediğim kısaca bunun ikinci sezonu. Bu birinci sezon ve ikinci bölüm.
Ben bu kadar para yeter diye düşünmüştüm ya. Demek ki hiçbir şey yetmiyormuş. Hı, ne yapayım? Şuradan bir yemek yiyeyim. Ben genellikle buradan yiyorum arkadaşlar. Gelin şuradan en ucuzu on T L'lik ekmek ye. Tamam. Oh. Doydum mis. Hadi kargo. Oha. Aferin. Kapı önünde açacağım. Heh. Tam şuraya koyacağım arkadaşlar. <laughs> Şöyle koyalım. Şöyle döndür döndür, ters döndürdüm bir dakika. Döndür döndür döndür. Döndür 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 döndür. Bir de tam şuraya çakacağım arkadaşlar. Her şeyi koyuyorum arkadaşlar. Koymak ya da koymamak. Tek mesele bu. Laptop da aslında iyi yani, her şeyi tamamlıyor. Bir de koltuk koyarsınız. Okey de bu ne lan? Gerçekten benim yeni koltuk almam lazım. Çünkü bu ne, öğrenci sırası gibi be koltuk. Ya böyle koltuk mu olur bedel insan yani. Yeni o sıra diyorum ya. Yeni sandalye almam lazım. Ne oldu, saat yirmi bir mi oldu? Yok tamam. Kafe açık mı? Evet. Hop kafeyi açalım. Aç kafe yapalım. O zaman biraz gel git yapacaklar işte. Nasıl ya? Bir dakika. Hmm, tamam. Tamam. Heh. Şimdi gelir.
Dağınık değil ki zaten senin burası. Niye toplayacağım?
O zaman arkadaşlar biraz para gelsin şu ikisinden. O zaman sonra hemen videoyu devam ettireceğim. Para kasıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam edelim. Çok para kasmadık ama şey yapacağım. Bunu atalım. Satma malzemesi nerede? Şunu satacağım hocam. Hiçbir alta yaramıyor. Onun yerine pervane alacağım. Ya bunu da elde ettiğimiz parayla ya sen sat bakalım ben amcanım. Hadi zoom'umuz yapalım. Hop, ürün satalım. Hadi bekleyelim. üç yüz on üç T L adamlar adamsın. Ee, İnşallah videonun oyunun sesi size çok gelmiyordur.
Güzel para, money money. O vantilatörler var havada dönen. Bu tavana takıyorsunuz. Evet arkadaşlar devam edelim. Maalesef kardeşim geldi de. Şimdi bakalım pervaneler. O tavan dönen pervaneler nerede? Hmm. Şurada. Hı. bin iki yüz var, dört yüz seksen. bin iki yüze biriktiririz. Ne yedi T L'miş sen pislikmişsin. O zaman bu para kasmak zor olacak ya. Bu neden ikide bir şey oynuyor? Ha? Oh be. İşte müşteri daha iyi gelir. O zaman arkadaşlar biraz pası, para kasıp geleceğim. Gerçekten bu sefer iyi para kasacağım. Evet arkadaşlar mesela şimdi artı on sekiz bir şeyler izliyorlar. Şşt, sen artı on sekiz bir şey izliyordun pardon. İşte böyle artı on sekiz isteyenler oluyor. Neyse o zaman para kasmaya devam son gazıyla. Pardon yanlış söyledim, son gazla. Evet o zaman hazır biraz dolaşalım. Dolaş dolaş dolaşalım. Siteyi. Burada böyle dolaşacağız arkadaşlar işte. Arkadaşlar buraya girmeyin. Burası sapık şeyler. Salise göstereceğim. Lan kapatamadım bir dakika. İşte kızla alakalı şeyler var. Orayı çok göstermeyeyim. Şöyle merhaba. Şey olacaktı ya, neydi o? Paracı. Peki paracı arkadaşlar, klavyesi olanları söyleyeyim ben. Böyle klavyem olduğu için rahatım. O yüzden sıkıntı yok. Heh, bunu şey var arkadaşlar, bunu alıyorsunuz kripto para. Bunu şey de işte. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra orada satma yeri var, satıyorsunuz. Ben o Bluetooth klavyeyi bir daha bağlayayım. Yaparız arkadaşlar öyle. Sat, yani satıyorsunuz, bence güzel. Klavyesi olanlar için. Hadi para kasmaya devam. Para birikmesine devam. Yok. Dolaşıyoruz. Dolaş dolaş. Gel.
Çorbasında ince. Bir dakika arkadaşlar. Ne oluyor? İşte her yer bu kadar arkadaşlar. Gezdik. Şimdi para kasmaya devam etsin o. Biz burada duralım. Ama şöyle bir atalım. Arkadaşlar devam edelim. Tam şöyle topladık. Normalde bir tık düşüktü işte. İki tık düşüktü yüzler. Neyse gidelim. Abi inşallah alabilirim iki tane şey. İki tane şey almak istiyorum. Arkadaşlar. Aa, bin T L varmış. Bin. Bin bin bin. Ne yapacağız? Bir yıldızlı olandan alacağız. Ne yapacağız? Bir yıldızlı olandan alacağız. İşte. <laughs> Ne?
Ne oluyor la?
Ben oynuyorum.
Kimle oynuyor?
Ben kendim.
Aha.
<laughs> Evet kendim oynuyorum. Gerçekten yalan yok. Bak normal. Çevrim dışı. <laughs> Evet arkadaşlar son hızıyla devam edelim. Özür dilerim, babam baskın yaptı da. Pardon. Pardon. Sizden çok özür dilerim. Hmm, işimiz sizi dövmek. Şşt, bak şunları koru yoksa sen ateşin mi var? Uy ateşi var. Uy ateşler var. Abuk dediysem sırt döner. Şimdi arkadaşlar bir şey yapalım hemen. bin iki yüz olanı alamıyorum. Hadi çabuk gelin. Bir yer işe. Evet arkadaşlar son gazla yeni bir tane pervane alalım. Ama bir şey var. Evet arkadaşlar. Yavaş be. Evet arkadaşlar şeyi o yeni aldığımız o ucuzu sattım. Şimdiki onunla bin yedi yüzü daha iyisini alacağım. Çünkü biliyorsunuz para kazanmak daha önemli. O yüzden onu alacağım. Sonra serinlemeyi de alacağım tabii ki de. Elemanların da serinlemesi lazım. Saat kaç? Hmm. on dokuz. Ama geldi.
Arkadaşlar şöyle biraz daha koyalım. Aynen. Ha, şunu biraz daha kaydırmam lazım. Çok da bit. Dur ya, koymak tuşuna basacağım. Dön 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 dön. Tam şurası güzel mi ki ya? Azıcık daha yön verebilsek. Çok güzel oldu bak. Tam şuraya oturursun, karşısına bir televizyon. Şaka yaptım. Hah, güzel oldu. Bir dakika, koltuğu koyarsak. Yenileyelim mi koltuğu ya? Böyle olmuyor. Dükkanı açalım. Gel. Bir kol, yeni koltuklara bakalım. Hmm, yedi yüz seksen, üç yüz doksan dokuz. Abi yedi yüz seksene koltuk alırım. bin iki yüze de değil. Yani bir üç bin T L lazım bana. Bu kaç T L? bin T L. Oo. Güzel yırttık iki bin T L ile. Hayır. Çabuk bir şeyler al. Çabuk. Çabuk içeri içeri içeri. Dükkanımız açık. Hatta dükkanı aç. Kapa yaptık. Kapıyı aç. Kapa. Kapa yaptık. Gelin artık. Gelin lan, yoksa ölümünüz geldi. Hmm. Bizim yere gelmelisin. Bizim yere gel. Neyse. Fatura falan gelmiş mi? Gel. Memnun değilim. Toki Toki kafe daha iyi mi? Hayır. Hayır, hayır.
Hayır ya, hayır ya. Çok kötü. Çok güzel, artık daha çok bizi kullanacak. Neyse o zaman arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bir dakika. Ve